Süreç keyifli geçti. Gayet üyelerimiz, danışanlarımız bize uyum sağlayabildiler. İlk başta zorlandılar tabii ki. Herkes de spor yaparken ilk haftalarda zorlanır. Bir adaptasyon süreci vardır. Onun dışında biz bu adaptasyon sürecini iyi değerlendirdik. Çünkü bıkmamaları adına güzel bir süreç geçirdik.
Bu süreçte Esenler Belediyesi olarak fazla kilolu veya obez bireylere sağlıklı yaşamayı öğretmek asıl amacımız ve konseptimizdi. Zaten Sağlıklı Yaşam Merkezimizde bu desteği sürdürüyoruz. Ancak burada belediyecilik olarak özel bir hizmet sunup insanları motivasyonel anlamında, psikososyal anlamda daha iyiye taşımak ve yükseltmek amacıyla böyle bir proje geliştirdik.
Ben de kilo kontrol kampında diyetisyen olarak destek sağladım. Bizler bu 3 aylık sürece başlamadan önce aslında bireylerden detaylı bir kan tahlili yaptık. Bedensel olarak fiziki durumlarını fizyoterapistimiz eşliğinde inceledik ve burada aslında risk faktörlerini değerlendirdik. Kişilerin ihtiyaçlarına yönelik bir beslenme planı oluşturduk ve bu sürece başladık.
Ben Instagram'da Esenler Belediyesi'nin sayfasında gördüm. Başvuru yaptım. Başvurumuz sonucunda bizden tahliller istediler. Tahlilleri verdik. Ona göre seçildik. Ben 15 kilo verdim. Çok güzel devam etti. 3 gün haftada spor yaptık. Diyetimize uyduk. Hocalarımızın eşliğinde çok güzel bir 3 ay geçirdik.
Bu proje ilk geldiğinde çok mutlu olduk. Çünkü ev hanımı olan bir sürü bayanımız var ve böyle bir aktiviteye gerçekten ihtiyaçları var. Kendilerini evde sosyal hayattan uzak bir şekilde çok sıkıntıda hissediyorlar. Hayatlarını düzene sokmaları için çok güzel bir programdı. Kampımız çok güzel bir sonuç elde etti. Bu vesileyle yeni kampımız da olacak. Tekrardan başlayacağız. Yeni danışanlarımızı bekliyoruz. Bu vesileyle de 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.